Evet arkadaşlar, Avcı Prefabrik'ten hepinize merhabalar. Yine bir müşterilerimizin hayallerini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. 90 metrekare 2+1 full yalıtımlı, mantolamalı, cam korkuluklu evimize kısa bir tanıtımını yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere dış cephemizde cam korkuluklarımız bulunmaktadır. Şu şekilde. Hemen içinde kısa bir şekilde gezelim. Evet, şu şekilde verandamıza girdiğimiz üzere gayet geniş, şık bir verandamız mevcut. Antrasit füme desenli korkuluklarımız görmüş olduğunuz üzere. Hemen içeriye geçiş yapmak istiyorum. Güzel bir sade bir koridorumuz. Burada mutfağımız karşılıyor bizi. Görmüş olduğunuz üzere ayglass kapaklı full MDF'li mutfağımız mevcut. Gayet geniş, güzel bir mutfak. Hemen salonumuza geçiş yapıyoruz. Evet, burada salonumuz mevcuttur. Şöyle dekorlarla, aydınlatmalarla biraz süsledik. Evet, tuvalet banyomuz, kare duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton lavabomuz. Kullandığımız malzemelerin hepsi birinci kalitedir. Seramiklerinden tutun en ufak detaylarına kadar. Hemen yanında güzel bir yatak odamız mevcut. Yatak başlarına gelecek şekilde prizlerimiz. Antrasit Fırat ben doğramalarımız. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere binamız bu şekildedir. Sade ve şık bir şekilde full yalıtımlı, mantolamalı. Müşterimizin hayal ettiği gibi yaz ve kış 4 mevsim kalabilecek bir şekilde ayarlandı. Evet arkadaşlar, kısa bir şekilde evimizin turunu gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Söylediğim üzere evimiz full mantolamalı, full yalıtımlı bir sistemdir. Siz sevgili müşterilerimizin hayallerini gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Siz hayal edin, biz yapalım. Evlerimizden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.